Muhterem, çok değerli Kayseri hemşehrilerime ben teşekkür ediyorum. Onlara şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. İlk geldiğimiz andan itibaren bizi yalnız bırakmadılar. Büyük bir sevgiyle, büyük bir ev sahipliğiyle bizi karşıladılar. Gerçekten onlara biz ne kadar teşekkür etsek azdır. Ben her zaman tekrar tekrar şükranlarımı ve saygılarımı kendine ifade ediyorum. Ve gerçekten her gittiğimiz yerde gayet güzel, efendim, çok samimi konuşmalarımız, görüşmelerimiz oldu. Ve bütün konularda mutabık olduğumuzda büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Ve biz bütün arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz, onlarla görüşmeye çalışıyoruz, onlarla hemhal olmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda gerçekten ister terörle mücadele olsun, ister depremle mücadele olsun, bütün alanlarda ülkemizin Allah sağlık sıhhat versin, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığı çalışmaların halkımız tarafından büyük bir takdirle efendim izlendiğini ve desteklendiğini büyük bir zevkle, büyük bir onurla, şerefle müşahede etmiş bulunuyoruz. Bu çalışmaları bu yönde sürdürüyoruz. İşte önümüzdeki günlerde diğer bazı programdaki faaliyetlerimiz var. Onları da inşallah kazası belasız gerçekleştirip on dört Mayıs'ı bekleyeceğiz. Bütün efendim, askerimiz, polisimiz, jandarmamız hepsi görevinin başında. Gece gündüz bu faaliyetlerimiz devam ediyor. Fakat teröristlerin efendim, bu alçaklığı her zaman devam etti. Deprem gününe dahi oradaki birliklerimize saldırı girişiminde oldular. Fakat onlar ne yaparsa yapsınlar, Mehmetçik her zaman müteyakkız, her zaman teyakkuz halinde. Onların hepsinin karşılığını verdi ve son dönemde yirmi beş otuz teröriste efendim yapılan operasyonlar sırasında etkisiz hale getirildi. Bu mücadele devam edecek ve burada bizim herhangi bir şekilde taviz vermemiz, beklememiz, efendim onlara bir şekilde e, ara verilmesi asla söz konusu değil. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadelemiz her zaman söylediğim gibi devam edecek. Bunların önünde iki yol var. Ya yok olacaklar Mehmetçiğin karşısında yahut da e, adalete teslim olacaklar. Başka çareleri yok. Dolayısıyla biz bu kırk yıldan beri bu milletin, asil milletimizin başına musallat olan bu beladan ülkemizi, milletimizi kurtarmakta azimliyiz, kararlıyız. Allah'a çok şükür buna da e, milletimizin e, sevgisi, güveni ve duasından aldığımız ilhamla buna da muktediriz. İşçilerimiz bizim canımız, ciğerimiz. İşçilerimiz çok önemli. Onların alın terine, onların emeğine biz son derece saygılıyız ve çok da önemsiyoruz. Ve gerçekten e, bu işçi bayramının işçilerimize e, yaraşır şekilde e, barış içinde, huzur içinde, zevkle, safayla, konuşarak, görüşerek, efendim işte sportif faaliyetlerle, müzikle, her şeyiyle efendim kutlanmasını efendim e, yapacağız. Ve bu akşam da biz e, bir işimiz var, gidip geleceğiz Ankara'ya. Daha sonra akşam işçi kardeşlerimizle beraber olarak burada coşkulu bir şekilde işçi bayramlarına, emeğe saygıyı göstereceğiz ve onlarla beraber olacağız.